İyi ki doğdun. <laughs> Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekeceğiz. Paradox'un evine gidiyoruz kardeşlerim. Videoları nasıl bir odada, hangi bir sistemle çektiğini çok merak ediyordunuz. Ahmet'in kardeşlerim kendi kanalına vlog atacağı yok. Ben de dedim ki bari gideyim evine bir baskın atayım ve videoyu kendi kanalımızda paylaşalım. Ahmet'in doğum gününe katılamamıştık. Hem de doğum günü hediyesi vereceğim ona. Çok şaşıracağını düşünüyorum kardeşlerim. Şimdi hediyeleri birazdan sizlere göstereceğim. Biliyorsunuz Ahmet F P S sıkıntısı yaşıyordu. Kendisine bir tane ekran kartı ayarladım. Çantamı hazırlayacağım. Hazırlarken size de göstereceğim. Şimdi biz buradan çıkacağız kardeşlerim. Arabaya atlayacağım. Taksiye atlayacağım. Ondan sonra Mustafa'yı alacağım. Musti Başkan'la buluşacağız. Ahmet'in evinin önünde Musti Başkan'la buluşup Ahmet'in odasına baskın yapacağız. Bugün ona ne hediyeler aldım? İsterseniz hemen sizlere göstereyim ve çantamızı birlikte hazırlayalım kardeşlerim. Ahmet kardeşime ekran kartı olarak bin yetmiş Ti götüreceğim. Ve onun yanında da biliyorsunuz Ahmet kulak içi kulaklığı çok seviyor. Çok hoşuna gidiyor. Ahmet işte yetmiş seksen F P S'lerde oynuyor. Büyük ihtimalle biz onu bir yüz elli, yüz altmış, yüz seksen, iki yüze çıkartacağız. Evet kardeşlerim, ekran kartımızı hemen çantamıza koyalım hızlıca. Kolonyamızı tabii ki de unutmuyoruz kardeşlerim. Burada yolda taksiye maksiye bindiğim zaman şey yapacağım. Bu arada bu çantanın bende kardeşlerim çok mazisi var. Görmüş olduğunuz çantanın eski püskü bir çanta. Lisede dört sene kardeşlerim bu çantayı kullandım. Hala da atmıyorum. Yani kullanmıyor abi. Gene eski püskü oldu ama atmıyorum. Bu arada hazır mıyız? Hazırız abi. Hadi gideceğiz. Hadi hadi. Evet kardeşlerim, bütün ürünleri çantaya koyduk. Ben şimdi bunu sırtladım. Montumu giyeceğim. E, maskemizi takacağız. Ha, ana maskem orada. Yedek maskeyi de aldım. Şimdi ben nereye gidiyorum biliyor musunuz? Musti Başkan Ahmet'in e, evinin önüne doğru gidiyormuş. Ben şimdi buradan taksiye atlayacağım hemen kardeşlerim. Hızlı gitmek babında. Ahmet'in odasında görüşmek dileğiyle. Harbiden çok merak ediyorum <laughs> neler yapacak. Hadi görüşürüz. Evet kardeşlerim, Ahmet'in evinin önüne geldik. Musti Başkan da benden önce gelmiş. Şimdi Musti Başkan'a kamerayı bir çevirelim kardeşlerim. Ya da böyle girelim ya.
Girelim.
Hocam gelmişsin.
Aa, Fatih ne yapıyorsun Fatih abi?
Selamünaleyküm Tony amca. Şöyle bir şey yapalım.
Los Santos'tan sonra görüşmek nasip oldu.
Maskeleri de taktık. Arkadaşlar şu an Musti Başkan ne? O ne hocam?
Konfeti içindeki mutluluğu patlatacağım. <laughs> Doğum
Oğlum gül ve gül mü aldın?
Ya bu sever ya doğum yakışır bence.
Arkadaşlar konfeti almış, gül almış doğum günü için. Gül. Oğlum sevgilinden patlatmıyoruz bunu.
Ne yapalım abi, doğum günü ya şimdi, ne yapalım?
Neyse. Arkadaşlar Tony amcayla buluştuk. Yani yağmur yağıyordu.
Ay,
Taksiyi çektim gördünüz.
yok Fatih geldi.
Sonra bir günlük güneşlendik burası. Bizim taraf yağmurluydu ama bu taraf iyiymiş. Şimdi Ahmet'in evine gideceğiz. Hiçbir şey olmamış gibi kardeşlerim. Kardeşi büyük ihtimal derste mi lan kardeşi?
Ya yani büyük ihtimal öyle.
Uzaktan eğitim. Neyse arkadaşlar hadi bir çıkalım yukarı. Evet kardeşlerim, şimdi Ahmet'in evine çıkacağız, gel hocam.
Çıkalım.
Oğlum bu üçüncü katta mıydı lan?
Bak <laughs> kardeşlerim aşırı şaşıracak. Karanlık oldu ha. Aşırı şaşıracak gençler. Büyük ihtimalle şu an ya uyuyor ya oyun oynuyor. Saat iki oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı çalalım. Kim, Mehmet açar herhalde.
Yani büyük ihtimal. Ahmet de oyun oynuyor.
Aa.
Aa, Fatih abi gelmiş.
Aa
Mehmet ne haber?
İyi sen.
Nasıl? Şöyle yumruklaşalım. Ne yapıyorsun?
Söyle söyle.
Abin ne yapıyor?
Oyun oynuyor yine.
Şişt, sakın söyleme. Çaktırmadan geldik. Sen Fortnite mi oynuyordun?
doğum günü dersin yok mu?
Bu ne? Yengem burayı süpürüyor.
Patlat.
Oğlum benim küçüklüğüm burada geçti ha. yirmi gün kalırdık.
Ne, ne kavgalar oldu.
Hocam şimdi burada. Mehmet ne yapıyor? Şimdi oyun mu oynuyor? İyi, sen ne yapıyorsun?
Direkt pat patlatıyorum girdiğimiz gibi.
İyisin. Direkt patlat.
Tamam.
Dur hocam. Bir anda gireyim mi?
Korkma abi.
İyi ki doğdun diye mi girsek?
Mutlu yıllar bak, mutluluğun uçuyor diye.
Tamam hadi. üç, iki, bir. İyi ki doğdun.
Abi ne oluyor lan?
<laughs> Hocam selamünaleyküm.
Hocam ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Patlamıyor bak.
<laughs> Ha, sen bize kışkırtma yaparsın.
Allah Allah.
Bir yapamıyor.
Dur Mehmet yapsın.
Yok patladı.
Oğlum patlamıyor, rezil olduk.
Oğlum bak, konfeti mi aldın?
Arkadaşlar kesiyoruz, patlayıcı buradayız.
Allah Allah.
Hocam bu arada çok şaşırdı ha. Sen ne yapıyorsun lan burada?
<laughs>
Hocam nereden nasıl geldiniz lan?
Hocam geldik işte. Hocam videodasındır diye ama aramadık Mehmet'i bilerek ki anlama diye.
Lanet herif ya.
O oynuyordu.
Tarihi geçmiş şey verdi.
Hocam doğum gününe gelememiştik. Doğum günün için geldik.
Hocam sağ olun, bir ay oldu ama.
Mustafa <laughs> Mustafa anlatamıyor.
Abi.
Var ya.
Arkadaşlar şunu bir patlatalım.
Abi kendi mutluluğunu sen patladın lan.
Bu ne oğlum böyle
Dur oğlum dur dur korkuyorum dur. <laughs> Vay bak YouTube şeyini de as.
olmuyor hocam bu.
Arkadaşlar softbox'u hep soruyordunuz. Durun biz şunu bir yapak bir editle. Oğlum yengem yapar onu, dur editleyek burayı.
Hocam aynen.
Mehmet abinin e, gazabını olduk. Rezili rüsva olduk. <laughs> Hocam Mustafa'nın yüzünden.
Hocam niye gülle aldınız?
Hocam güllü aldı, yoktu başka. Ne yapayım?
Çok teşekkürler.
Hocam sana gül yakışır. Hocam bu arada videodayız harbiden.
Sağ olun.
Ee, arkadaşlar Ahmet'in...
Vallahi mı?
Hocam...
YouTube için mi?
Evet. Hala inanmıyor ha. Oğlum halana atmayacağız. YouTube'a atacağız.
Allah Allah.
Ahmet bekliyor muydun lan böyle bir videoyu?
Hocam vallahi beklemedim. <laughs>
<laughs> Kardeşlerim bu arada geç oldu. Kardeşimize e, nacizane hocam yetmiş F'i ağlıyor lan.
Hocam ekran
Allah Allah.
Ağlama hocam olur.
kartı mı getirdin?
Ekran kartı hocam.
Hocam lazımdı. Lazımdı arkadaşlar.
<laughs> Hocam insan bu kadar da yüzsüz olmaz ya.
Lazımdı.
Hocam şöyle nacizane şöyle bir poz verelim
Gurursuz herif.
Kaç hocam bu, hangisi?
istersen.
İyi mi bu?
Mehmet sen de kalk ayağa. Buradan poz verelim.
bin yetmişli. Arkadaşlar bin yetmiş.
Şöyle bir poz veriyoruz. Evet hocam. Birazdan takacağız. Kaç F P S alıyordun hocam Fortnite'te?
Hocam kasıyor.
Bunun bütün videoları kazıyor.
Kasıyor.
yetmiş alıyorsun değil mi? altmış, yetmiş, seksen.
seksen yetmiş falan o civarlar.
Şimdi iki yüze çıkaracağız onu. Bir de hocam, bir de hocam.
O civarlar değil. Hocam ne yapma. Hocam yapma.
Bir de hocam buradan Lokman abiye <laughs> teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar Ahmet istiyordu. Profesyonel oyun için kulaklık.
Arkadaşlar içi kulaklık. Bu da bu da lazımdı arkadaşlar.
Bu da lazımdı. Buyurun hocam. Şunu da şöyle nişane olarak çekelim.
Sağ olun. Başkan Mustafa sen de aldın.
Vallahi şimdi çıkaracağım abi videodan sonra.
<laughs> Şimdi hocam o zaman şöyle bir şey yapalım. Birazcık videoyu hızlandıralım hocam.
Hızlansın hocam.
Odanı bize tanıt abi. Burada yatıyorsun.
O da o da vlogu gibi mi?
Oda bulalım. Hocam piyano almış bu arkadaş.
Arkadaşlar benim bilgisayar odası yatak odasında.
Hı. Evet.
Benim gibi hocam değil mi?
Burada bilgisayarımı göster Mustafa.
Ben de dört sene öyleydim.
Küçük bir alan tabii, biraz klostrofobik. Ama yeterli.
Şöyle bakalım. Yani
Yeterli.
Hocam buyur geç şimdi sen oraya.
Hocam softbox'unu sen kaç paraya aldın?
Hocam ben iki yüz elli lira aldım.
Hocam sen kazık yemişsin bedava. Ben yaptım arkadaşlar bakın. Fişi takıyorsun. İzle şimdi.
Ha sen buradan ışık veriyorsun.
Tabii.
Ana.
Gördün mü? Bedava.
Ve de, ha bunu elle yaptın. Oğlum yengem yaptı değil mi bunu da?
Mukavvadan. Annemle birlikte yaptık.
Ya tamam. Bak bunu şey mi, floresan lamba mı taktın? Bu beyaz var ya.
Floresan lamba takıyorsun. Bunun etrafında alüminyum folyo ile kaplıyorsun. Işık veriyor.
Hayır ben zaten YouTube'da izlemiştim onun videosunu da.
Tabii bak ışığı kapatınca daha iyi oluyor bak.
Hocam ben uğraşamıyorum biliyor musun? Oo, loş bir ortam oldu.
Tabii. Tabii.
Hocam şimdi sen softbox'u bununla sağlıyorsun. Şimdi bu arada hatırlayın gençler, kanalda ben de çekmiştim böyle düşük bütçeli.
Aynen.
Ben de benim de bilgisayarım yatak odasındaydı. Çok sıkıntı çektik, o yüzden ayrı eve çıkmak zorunda kaldım.
Tabii zor oluyor.
Zor oluyor. Şimdi bak Ahmet ne yapmış abi, gel. Bak düşük bütçeli hocam. beş lira var mıdır buna?
Düşük bütçeli. Hocam bu bedava.
Bedava nerede?
Evin evinde mukavva varsa bedava.
<laughs> Oradaymış. Hocam şu piyanonu bize bir göster be.
Hocam burada orgum var benim.
Bir hocam telif verir mi bu arada?
Düşük bütçeli org.
Dur. on saniye çal, telif verme.
Oğlum niye güllü aldınız lan?
Ya kardeşim çaktırma orayı.
mutluluğun simgesi. <laughs>
Beş saniye.
Ben çalayım.
Abi bu arada harbiden çalıyor.
Ee, şöyle.
Şuradan çekelim Mustafa, böyle gel. Şurayı çek.
Şöyle.
Oğlum harbiden çalıyor bu.
Tabii hocam ne sandın?
Biz her sabah dinliyoruz ya.
Mustafa da arkadaşlar Ahmet'in bir üst katında oturuyor.
Evet.
O her gün dinliyormuş Mustafa.
Evet.
Bir de Türk marşı çalabilirim ama onda çok yetenekli değilim.
Tabii tabii bu. Vay kral. Hocam çık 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 şuradan çık.
Hocam böyle. <laughs>
Ya satarım.
<laughs>
Ya satar.
Hocam bir de burada bir müzik aletimiz daha var, akordeon.
Evet. Oğlum deden, dedenden mi kaldı o?
Bizim, tabii bu bizim aile yadigarı.
Oo bir dakika gel gel, Davut abinin aile yadigarını ilk defa görüyoruz.
Evet, bakalım. <laughs> Ha, hep çantasını taşıyor diyor roleplay'de.
Ha bu senin ro...
Aha bu çanta
Var.
<laughs>
işte.
Hocam çalabiliyor mu?
Bizim evde bir sürü müzik aleti ama hiçbirini çalamıyorum ben.
Ha, ama hocam piyanoyu çalıyorum be.
Ama sanata ilgisi var yani.
O, o kadar o kadar çalabiliyorum.
Tamam bir bak abi.
Hocam bu da bu şekilde.
Kaldır bakayım.
Öyle. Ha, elini de şuna sok hocam.
Bize dön Fatih. Ha.
Selamun aleyküm. <laughs> Hocam ben ne oldum?
Sok elini şuradan sok.
Hangi eli?
Ha, oradan sok. Şimdi bu açarak çal. Tuşlara da bas.
Dur. Ha şu mu tuşlar?
Ha, şeylere de bas.
Şurada.
O hem onlar hem bunlar.
Tamam.
Bunlar bas. Şuradaki şeylere bas.
Hoş geldiniz efendim. Oğlum zevkliymiş lan.
<laughs> Tabii hocam.
Bir bilsen notayı. Sen biliyor musun?
Çalabilsin. Ben de bilmiyorum.
Böyle. Tamam hocam çok cringe oldum ben.
Bu şekilde hocam.
<laughs> Şunu al abi. Ben çalamıyorum. Evet şimdi birazcık da sistem odaklı girelim hocam.
Hocam bu şekilde. Hocam sistemimiz
Şimdi şöyle bir gelelim Mustafa Bey.
Tamam.
şöyle.
Ee, Ahmet bu ekranı alırken e, gece saat on iki beni aradı.
Dar tabii burası, dar biraz.
Fatih abi siteye Kara Cuma indirimleri vardı
Evet.
Tabii.
arkadaşlar. Ne kadar Kara Cuma demekten çekilsek de. Şimdi gel. Gel abi buraya.
Yaklaştır abi. Burası biraz dar.
Şu an abi bunun özelliklerini bize anlat.
yüz kırk dört hertz. Tek bunu biliyorum.
<laughs> Ben yeni kalkmış Allah canım.
<laughs> Tek bildiğim bilgisi bu. Şurada da hocam kamera kulem var. Bak kamerayı şuraya koyuyorum.
Gel abi.
Şöyle bir kule yaptım.
Adam tripod.
Evet.
Helali hoş olsun sana be.
Tripod ev yapımı.
Kule ya.
Tam ev yapımı yapmışsın ha.
Hocam her şeyi ben kendim yaptım.
Hocam kameram bu arada G dokuz yüz yirmi iki galiba.
Vallahi bilmiyorum.
G dokuz yüz yirmi iki olması lazım.
Ama güzel bir kamera.
Evet, güzel kamera.
Bir de o
Bu şekilde.
Şurada gümüş plaketim var hocam, onu bindirebiliyor muyuz?
Gümüş plaketimiz tabii ki.
Şöyle bize göster abi.
Hocam adam Faker'a benziyor ha. Luna dostu.
Evet.
Evet şöyle Ahmet'in arkadaşlar yüz bin abone.
Sağ olun.
Hocam bu arada şöyle şunu ben bir alabilir miyim?
Evet, başka ne kaldı?
Evet.
Şöyle klavyesine de bakalım. Hocam klavye.
Hocam klavye Lokman abinin klavyesi.
Ha, Rampage'den.
Mikrofonumuz Rode. Rode.
Hocam şimdi senin e, tripod sorunun var diyordun.
Tabii.
Bak bunu ben de yaşadım. Niye?
Arkadaşlar ben göstereyim şimdi sorunlarımı.
Şimdi bak bir otur hocam sen. Nasıl video çekiyorsun bir bakalım.
Hocam ya sanki videodaymışsın gibi göster Ahmet bize.
O da böyle güzel abi. Da ne olacak işte, yetiyor da.
Şunu koy şuraya. Atsana şunu.
Şunu at abi.
bir de kumar arkasında ne yazıyor?
Hocam bakın oturuyorum buraya.
Evet. Mehmet.
Tamam.
Mikrofonu şöyle yapmak gerekiyor. Sesi kaliteli almak için.
Evet, bu e-sporcu nasıl oturuyor çok merak ediyordum.
Ha.
Suratımın, suratımın ortasında kalıyor. Ekranı göremiyorum.
Hocam klavyeyi bir tut.
Ekranı göremiyorum bak.
Oğlum sen anlık tepki verince nasıl olacak lan?
Olmuyor işte bak, ağzımda kalıyor mikrofon.
Evet. Bir de hocam sen böyle bunun e, ses şeyini de alamazsın.
Olmuyor, yakışık almıyor. Kalitesini tam alamıyorum.
Kalitesi sen Ahmet.
Bunu böyle böyle durması gerekiyor.
Discord'da bizle konuşurken nasıl yapıyorsun hocam? Selamünaleyküm de.
Hocam böyle böyle yapıyorum.
Söyle.
Ağzım kaliteli gelsin diye.
<laughs> Evet, o da güzel.
Kaliteli gelsin diye.
Kardeşlerim bu arada e, Ahmet'in, hocam kasan nerede duruyor ayıptır söyleme. Ben bir gireyim oraya.
Hocam kasa şurada. Pislik içinde.
Pislik içinde on yıllık kasa. Bakayım.
Burada tabi hava almıyor kasa kesinlikle arkadaşlar. Bir kasanın en önemli özelliği hava almaması.
<laughs> Ulan niye almıyor o zaman? <laughs> Buraya koymuş. Evet kardeşlerim bu arada bunun içinde F X seksen üç çift sıfır var.
Hava almıyor orada. Evet doğru.
Ondan sonra e, büyük ihtimalle üç yüz yetmiş var. R yedi üç yüz yetmiş. O yüzden şu an sıkıntı yaşıyor. Yani e, şey güncel bir sistem değil. O yüzden biz ne yapacağız kardeşlerim? İşlemcisini de ayarlayıp e, görmüş olduğunuz gibi G T X bin yetmiş Ti'yi şimdi bu kasaya takacağız. Bakalım Fortnite'da kaç F P S alacak. Evet kardeşlerim, ekran kartının montajını yaptım. E, şu an bin yetmiş ile birlikte, bin yetmiş Ti daha doğrusu Ahmet kardeşimiz oynuyor.
Sağ olun hocam.
Hocam mouse'unu bu arada çok merak edenler vardı.
Hocam bu Logitech G dört yüz iki biraz pis, kusura bakmayın çat kapı geldikleri için.
<laughs> Ne olacak oğlum, bizi gidip bize.
G dört yüz iki ben makroyu şu tuşlarla yapıyorum.
Hı hı.
Şey makro ediyorum bu build'lere.
Hocam makro olduğunu kanıtladın hadi.
Bu build'lere öyle yapıyorum.
Evet.
Hocam bu arada yüz kırk dört F P S alıyorum. Çok sağ olun.
Hocam şimdi oraya geleceğim. Ee, oraya geleceğim. Şey, e, şey neydi? Ha, bunları Rampage'den vermiştik.
Lokman abi o da aynen.
Lokman abimiz. Şimdi arkadaşlar evet. Ahmet böyle bir ortamda Fortnite oynuyor. Görmüş olduğunuz gibi hemen F P S'ine bakıyoruz. Tam yüz kırk dört F P S'e sabitlemiş. İnan hocam ne düşünüyorsun?
Hocam yüz kırk dört hertz monitörüm vardı. İlk defa yüz kırk dört hertz olduğunu fark ediyorum şu an.
<laughs> Eyvallah, eyvallah kardeşim. Bak yüz kırk dördü Ahmet'e aldırdık. Bugün de bir kişinin bilgisayarını hallettim kardeşlerim.
<laughs> Böyle bir program.
Bir sonraki yerine bakalım hangi kardeşimizin elinde olacak. Şimdi bu arada hocam oyuncu koltuğundan çok bahsetmedik.
Hocam oyuncu koltuğundan çok memnunum.
Oyuncu koltuğu
Hocam şuralarını yırttım ben bunun ya maalesef.
olur olur abi, o sıkıntı değil.
Yırtıldı.
Oyuncu koltuğu da böyleymiş kardeşlerim.
Memnun.
Mehmet sen de bilgisayarına bakalım mı?
Olur.
Hadi bakalım. Seninkine de bakalım o zaman.
Tamam.
Hocam F P S efsane bu arada.
Fena.
Tam yüz kırk dört sabit oluyor. Efsane. Şimdi bir de bir Mehmet'e gidelim kardeşlerim. Hocam biz gidiyoruz.
Hocam ben oynuyorum, siz gidin.
Allah siz oynayın. Sen birinci ol, geliyoruz biz şimdi.
Evet, şimdi Mehmet'in bilgisayarına doğru gidiyoruz. Mehmet'in bilgisayarı da burada. Mehmetçiğim, izliyorsun bizi değil mi?
Evet.
Like atıyorsun, beğeni atıyorsun, Fortnite oynuyorsun.
Evet.
Vay, oyuna girmişsin. Bu, ulan bu ekranda çok anımız var ha.
Hocam bu ekran değil televizyon.
Şu kasa var ya, bu televizyon, <laughs> o ayrı bir konu.
Abi televizyon ben ben bunu hiç sevmiyorum.
Niye?
Çok büyük.
Evet. Çok büyük olması birazcık evet sıkıntı. Bu arada bu kasayı beraber topladık. Ali kardeşime selam olsun buradan. PlayStation'ı var. Başka. Oo, Mehmet klavyen yokuyor. Vay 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 vay. Klavyesi güzel. Kulaklığı var. Mikrofon. Ha sen bir de uzaktan eğitime giriyorsun.
Evet.
Derse giriyorsun sen. Güzel. Otur bakayım. Sen kaç F P S alıyorsun? Sen biraz sıkıntı yaşıyorsun.
Ben sıkıntı yaşıyorum evet.
Hocam sen abisi olarak niye böyle bu çocuğa böyle?
Hocam ben şimdi şey yapacağım ama.
E tamam, senin ekran kartını ona takarız.
Lan ne hassiz adamsın.
Evet.
Ne hastalım Tony amca ya, bu ne ya? <laughs> Hocam bu arada sizde top vardı, biz de top oynuyorduk nerede?
Bilmiyorsan
<laughs> Biz
İçeride hocam.
bir F P S bir F P S'e bile düşüyor.
küçükken top oynuyorduk burada hocam. Ya olur ya Mehmet, sen pro adamsın ya. Iron Man'i açmışsın.
Evet.
Vay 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 vay. Bu Mehmet de bizim küçük takipçimiz. Bize her zaman beğenileri atar, her zaman bizleri izler. Hocam bugün sana konuk olduk.
Hocam çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Ee, kapılarına bizi açtın diyeceğim ama biz çat kapı geldik.
Evet gerçekten.
Hocam yani çat kapı geldik Mustafa.
Gerekliydi.
Neyse biz de şimdi kardeş.
Hocam sürpriz olsun diye galiba doğum günümden bir ay sonra geldi.
<laughs> Hocam çakma diye şimdi.
Şimdi.
Volet gibi bir şey bu.
Fatih'in de aynısı olmuyor.
Evet kardeşlerim, bugün e, Ahmet'in evine geldik. Çat kapı oldu ama çok güzel bir video oldu. Beğendiyseniz beğenilerinizi bekliyoruz. yirmi bin beğeniyi geçerse bu video Şemsettin'in Malatya'daki evine gideceğiz be.
<laughs> Oha.
Valla gideriz hocam, ne var? Uçağa atlar gideriz buradan.
Gideriz gideriz hocam gideriz.
Yani.
Ee, Ahmetciğim bu arada hocam harbiden kapılarını bize öyle çat kapı açtın.
Hocam çok teşekkürler gerçekten.
Çat kapı oldu ama.
Şaşırtıcı bir gündü benim için.
<laughs> Eyvallah, güzel bir gün oldu.
Sağ olun.
Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Musti Başkan, Mehmet.
Hadi bye.
Hadi bir el salla abi. Görüşürüz.